Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Vaje Amuzi-yi Zeban-ı Farsi isimli 3 ciltlik kitabın çekimlerine devam ediyorum. Bugün ikinci kitaptan 20. derse gelmiş bulunuyoruz. Derse bistom. Konumuz nedir peki? Abu hava, yani iklim. Ab normalde su, hava, hava anlamına geliyor ama bu ikisi birlikte bir kalıp ifade olarak alacağız. İklim anlamında kullanılıyor. Abu hava. İlk okuma parçamız neymiş burada? İlk okuma parçası da yine Abu Heva başlığını taşıyor, iklim başlığını taşıyor. Önce bir okuyalım, sonra çevirisine geçelim. Keşverhay muhtelif abu hevay güneguni darand. Beraye teyin abu heva افزایش یا کاهش دمای هوا میزان بارندگی را اندازه گیری می‌کنند. تصاویر زیر بعضی از این آب و هوا را نشان می‌دهد. آب و هوای معتدل، آب و هوای کوهستانی، آب و هوای خشک و بیابانی، آب و هوای قطبی، آب و هوای استوایی. Şimdi metnimizi okuduk. Çevirisine geçelim bakalım. Birinci kısmın, birinci okuma parçamızın ne diyor bakalım. Keşverhay muhtelifi. Keşverhay muhtelifi. Çeşitli ülkeler farklı, değişik iklimlere sahiptirler. Beraye teyin av hava. İklimi tayin etmek için, belirlemek için evzayış ya kahişi demayı hava. Hava sıcaklığı, dema sıcaklık demek. Hava sıcaklığının artış ya da azalışı. Başka mizan-ı barendegi ve yağış miktarını endaze giri mikonant ölçerler. Tabi burada endaze giri mikonant üçüncü çoğul şahıs olarak gelmiş. Bunun öznesi burada yoktur, gizli öznedir. Dolayısıyla bu tarz cümleleri aslında edilgenle çevirebiliriz. Yani şöyle diyebiliriz aslında. İklimin tayini için, iklimin belirlenmesi için hava sıcaklığının azalışı ya da sıcaklığı ile yağış miktarı ölçülür. Evet. Tesavir zir bezaz in ab hava ra nişan midehet. Burada ne diyor peki? Aşağıdaki fotoğraflar, tasavvur tasvirin çoğulu, aşağıdaki görüntüler, fotoğraflar bazı in ab hava, bu iklimlerden bazılarını nişan midehet gösteriyor. Bakalım neymiş bunlar? Birinci fotoğraf abu havayı mutadil. Ilıman, ılıman iklim, mutadil.
Abu havayı koyistani, dağ iklimi. Abu havayı hoşku biyabani, kurak, kuru, kurak ve çöl iklimi. Abu havayı kutbi, kutup iklimi, kutupsal iklim ve abu havayı ustuvayı yani tropikal iklim. Altta bulunan ülkelerine vermiş. İspanya'yı vermiş bu iklim için. Sivas'ı vermiş, İsviçre'yi vermiş. Burada Moğolistan'ı vermiş. Burada Norveç'i vermiş. Burada da Brezilya'yı vermiş. Şimdi devam edelim. İkinci okuma parçamıza geldik. Neymiş konu başlığımız? Abu Havayı İran. İran iklimi. Önce yine metnimizi okuyalım. Sonra çevirisine geçelim. Keşver İran, Abu Havayı Güney daret. Şomal İran daiman baran mübaret ve havayı mutadil ve mertub daret. Der این ناحیه رطوبت هوا و خاک زیاد است. بندر انزلی، رشت، تنکابن و ساری از شهرهای بسیار مرطوب این ناحیه هستند. غرب ایران آب و هوای متعادل کوهستانی دارد. میزان بارندگی در این منطقه مخصوصا بارش برف زیاد است. سندنج، یاسوج، جرم آباد و همدان از شهرهای این ناحیه هستند. جنوب ایران آب و هوای گرم و مرطوب دارد. این ناحیه تابستانهای گرم و زمستانهای معتدل دارد. بوشهر، اهواز، آبادان و بندر عباس از شهرهای این ناحیه هستند. Evet, devamı varmış. Şu son paragrafa da bakalım, okuyalım. Nevahi şerki ve merkezi İran ab و havayı hoşk و بیابانی دارند. این ناحیه زمستانهای سرد و تابستانهای گرم دارد. Yezd, Kerman, Tebs, Zahedan و Zabel از شهرهای این ناحیه هستند. Evet, şimdi metnimizi okuduk. Geçelim çevirisine, analizine geçelim. Bakalım bu metin bize ne anlatmaya çalışıyor. Keşver İran, İran ülkesi. Abu havayı güneguni, çeşitli farklı iklime sahiptir. Şomal İran, İran'ın kuzeyi. Daiman, yani daima, sürekli baran mübaret, sürekli yağmur yağar. İran'ın kuzeyinde sürekli yağmur yağar ve havayı mütadil mertup ve rutubetli ve ılıman bir iklime nedir? Sahiptir. Der in nahiye bu bölgede rutubet hava ve hak, bu bölgede toprağın ve havanın rutubeti ziyade çoktur.
Bender Enzeli, Reşt ve Tenkaben ve Sari. Bu ismi saydığımız dört yer ez şerhay besiyar mertubi nahiye hastand. Bu bölgenin nedir? Çok rutubetli şehirlerindendirler. Demek ismini saydıklarımız İran'ın bu bölgesinde yer alan şehirler oluyorlar. Kuzeyindeki şehirler. Devam ediyorum. Garbi İran, İran'ın batısı Abu Havayı Mutadil Kohistani daret. Yani ılıman dağ iklimine sahiptir. Mizan-ı barendegi deri mıntıkı, bu bölgedeki yağış miktarı meksusen barişi berf, özellikle de kar yağışı miktarı ziyade çoktur. Sendenç, Yasuç, Haremabad ve Hamedan. Bu ismini saydığımız yerler El-Şerhay Nahi Hasten, bu nahiyenin, bu bölgenin şehirlerindendirler. Devam ediyorum. Güney'e geldik. Cenub İran. İran'ın güneyi Abu Havayı Germu Mertub Daret, rutubetli ve sıcak bir iklime sahiptir İran'ın güneyi. İn nahiye, bu bölge tabistanhay germu zemestanhay mutadil. Ne diyor? Sıcak yazlara ve ılıman kışlara sahiptir bu bölge. Bu şehir Ahvaz, Abadan ve Bender Abbas. Bu ismini saydığımız yerler Ez Şerhay Nahiye Hasten, bu bölgenin şehirlerindendirler. Nevahi Şerki ve Merkezi İran. İran'ın merkez ve doğu bölgeleri. Burada bak nevahi gelmiş, nahiyenin çoğulu. Arapça kırık çoğulu. Nahiye de zaten Arapçadan geçmiş. İran'ın merkezi ve doğu bölgeleri abu havayı hoşku biyabani. Nasıl bir iklime sahipler diyor? Kurak ve çöl iklimine sahiptirler. İn nahiye, bu bölge zimistanhay sert, soğuk kışlar ve tabistanhay germ ve sıcak yazlara sahiptir. Yezd, Kerman, Tebs ve Zahedan ve Zabil, bu ismini saydığımız yerler El-Şerhay Nahiye Hasten, bu bölgenin şehirlerindendirler. Evet, bu okuma parçamızı okuduk. Sıradaki okuma parçamızın başlığı neymiş? Endaze giriyi demay hava. Hava sıcaklığının ölçülmesi. Endaze giri ölçüm, ölçülme. Endaze giripten ölçmek oluyor. Şimdi bakalım. Demayı hava ra ba vesiliyi be name demasenc endaze migirim.
دماسنج اندازه گرما و سرمای هوا را نشان می‌دهد. دما را با مقیاس‌های سانتیگراد یا فارنهایت اندازه‌گیری می‌کنند. در بعضی از مناطق سردسیر کره زمین سرمای هوا تا زیر 40 درجه سانتیگراد سرد و در بعضی مناطق گرمسیر هوا تا بالای 50 درجه سانتیگراد گرم می‌شود. Devamı var mı? Yokmuş. Bu okuma parçamızı da çevirelim. Demayı hava, hava sıcaklığı, dema ve germa eş anlamlıdır. Hava sıcaklığını bu vesileyi bir araçla, vesile araç. Nasıl bir araçla? Benam isimli demasenç, sıcaklık ölçen yani termometre. Termometre isimli bir araçla ne yaparlar? Endaze migirim ölçeriz. Tabi öznemiz birinci çoğul şahıs olmuş, ölçeriz diyoruz. Hava sıcaklığını termometre isimli bir araçla ne yaparız? Endaze migrim ölçeriz. Demasenç yani termometre endazeyi germa ve sermaye hava. Havanın soğukluk ve sıcaklığını ne yapar? Sıcaklık ölçüsünü, endaze burada ölçüsünü nişan midehet gösterir. Evet, devam ediyoruz. Demasenç, burayı okuduk pardon. Demara با مقیاس‌های سانتیگراد ya Fahrenheit اندازه‌گیری می‌کنند. Sıcaklığı mekayes burada ölçüler oluyor. Ölçüleri nasıl ölçülerle? Santigrat ya da Fahrenheit ölçüleriyle اندازه‌گیری می‌کنند ölçerler diyor. Der بعضی از مناطق سردسیر کره زمین. Kore zemin yani yer küre, yer kürenin soğuk, sertsir soğuğa doymuş. Sir zaten doymak, tok anlamına gelir. Soğuğa doymuş yani soğuk yani. Yer kürenin soğuk bölgelerinden bazılarında sermaye hava, hava soğukluğu ta ziri 40 dereceye santigrat. Ne diyor? Ziri yani burada zir sıfırın altında kastediyor. Sıfırın altında 40 dereceye, 40 santigrat dereceye kadar sert mişevet, soğuk olur diyor. Burada tabii mişevedi bir daha kullanmamış. Bağlaç koymuş buraya. Mişevedi burada tek bir şekilde kullanmış. Yani tek bir defada kullanmış. Çünkü devamında bir ifade daha var. Ve der bazı menatık germsir ve yine sıcak bölgelerin bazılarında ise, bazı sıcak bölgelerde ise hava ta balayı 50 derece santigrat. Burada da 50 santigrat derecenin üzerine ne diyor? Üzerinde sıcak olur. Bu cümleyi toparlamak istiyorum arkadaşlar.
Yer kürenin soğuk bölgelerinin bazında ya da yer kürenin bazı soğuk bölgelerinde hava soğukluğu sıfırın altında 40, burada 0 ve ziri 0 dememiş ama biz o 0 olduğunu söylüyoruz. Sıfırın altında 40 derece soğuk ve sıcak bazı bölgelerde ise hava 50 derecenin 50 santigrat derecenin üzerine kadar gelmiş, evet, sıcak olur. Evet. Devam ediyoruz. Havayı hubu, havayı bad, yani iyi hava, kötü hava, kötü hava. روزهایی که خورشید می‌درخشد و هیچ ابری در آسمان نیست می‌گویم هوا خوب است. روزهایی که آسمان پوشیده از ابر سیاه و خاکستری است باران یا برف می‌بارد. روزهای گرم می‌گوییم هوا گرم است. روزهای سرد می‌گوییم هوا سرد است. روزهایی که باد بسیار تندی می‌وزد می‌گوییم هوا طوفانی است. تغییرات مربوط به آب و هوا در سازمان هواشناسی بررسی می‌شود. کارشناس آب و هوا در رادیو و تلویزیون وضع هوای 24 ساعت بعد را گزارش می‌دهد. او حداقل و حداکثر دمای هوا و چگونگی وضع هوا را اعلام می‌کند. Evet, metnimizi okuduk. Şimdi çevirisine geçebiliriz. روزهایی ki o günler ki hurşit güneş midrakşet parlıyor. Güneşin parladığı, ışıldadığı günler ve aynı zamanda hiç ebri der asman nist, aynı zamanda hiçbir bulut gökyüzünde yoktur. Yani gökyüzünde hiçbir bulutun olmadığı ve güneşin parladığı günler miguyim deriz, söyleriz, hava hube. Söyleriz ki hava güzeldir. Havanın güzel olduğunu söyleriz. Ruzhayi ki o günler ki asiman puşidi az siyah ve hakestiri est. O günler ki gökyüzü puşidi az ile kaplı, neyle kaplı? Ebre siyah ve hakesteri, gri ve siyah bulut ile kaplıdır. Yani burayı nasıl toparlayacağız? Burası bir sıfat cümlesidir. Gökyüzünün siyah ve gri bulutla kaplı olduğu günler baran, yağmur ya berf ya da kar mübarek yağar. Yağmur ya da kar yağar. Ruzhayı germ, sıcak günler miguyim deriz. Hava germez, deriz ki hava sıcaktır. Ruzhayı sert, soğuk günler miguyim deriz. Hava serdes, hava soğuktur. Ruzhayı ki o günler ki bad besiyar tondi mivazet. Bad yani rüzgar, besiyar çok sert. Ton sert, şiddetli anlamda. Çok sert, çok şiddetli esiyor. İşte rüzgarın çok sert estiği günler miguyim deriz ki hava tufani ez, hava fırtınalıdır. Tufan, fırtına, tufani, fırtınalı.
Teğyirat-ı merbut bi abu hava. Der sazman havaşinasi berresi mişevet diyor. Burada cümlede ne demek istiyor? Teğyirat değişiklik. Merbut be ile ilgili değişiklik. Ne ile ilgili? İklim, iklimle ilgili değişiklik ya da değişiklikler nerede? Der sazman havaşinasi yani meteoroloji, havayı bilen meteoroloji kurumunda berresi müşevet incelenir. Berresi şodan incelenmek, berresi kerden incelemek. Karşinas abu hava. İklim uzmanı, karşinas uzman olur, mütehassıs ne anlamı? Hava uzmanı yani meteoroloji uzmanı der radyo ve televizyon, radyo ve televizyonda vaze havayı 24 saat evet, bir sonraki yani 24 saat sonrasının hava durumu nu gozariş midehet rapor eder. Haberini yapar. Bu hedegel en azından ya da en az kemterin eş anlamlısı ve hedekser ve en çok azami yani bişlerin demay havara ama ve çegunegi vaz hava. Burayı toparlamak istiyorum. O hava sıcaklığının en çok ve en az halini ve çegunegi vaza yine hava durumunun ne şekilde olacağını, buradaki çegunegi nasıl keyfiyet nitelik yani niteliğini ne şekilde olacağını elam mikonet duyurur, bildirir. Yani haber midehat. Evet, burada da metnimiz sona ermiş. Bir diğer metinde görüşmek üzere arkadaşlar. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum. Hoşça kalın.